Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Cincihan'dayız. Evet, gördüğünüz gibi şu an tarihi bir yerdeyiz. Çok güzel bir yer. Kahvelerimiz gelecek. Dağ çilekliyi almıştık galiba.
Dağ çilekli.
Evet, dağ çilekli kahvemizi almıştık.
ve Portakallı mı?
Portakallı Evet.
Dibek. Safranbolu özel.
Çok güzel bir yer. Kahve müzesi varmış. Evet.
Dilerseniz.
Dilerseniz buraya gelebilirsiniz. Evet, şimdi biraz bakalım. Evet, burası Cincihan'ın kapısı. Çok büyük bir kapısı var. Evet. Çok büyük bir yer zaten gördüğünüz gibi. Bayağı da güzel. Kahve müzesinde kahve içmeye geldik. Çok güzel bir yer zaten. Evet.
Hangi filmde izledim? Belki de bilmişimdir de aklıma gelmiyor.
Evet. Görüşmek üzere.